Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Diyarbakır'dan gelen toprak altı işaretini çözeceğiz. Şimdi bu toprak altı işareti, toprak üstü işaretin olduğu gibi bir de toprak altı işaretler var. Şimdi arkadaşlar burada bu sol omuz, bu sol kol, şu bilek, şurası sol kol dirsek, bu da sol kol baş parmak, bu da işaret parmağı. Yani anlayacağınız bu şekilde bir sol kol var. Bu sol göz sağlam, sağ gözü çukura dek getirmiş. Gördüğünüz gibi siyah leke var arkadaşlar. Aslında göz şöyle yani. Göz bebeği bu tarafa bakıyor yani. Şöyle. Evet. Kulak buraya gelir. Gördüğünüz gibi. Şu da kafasının üst tarafı. Evet, gördünüz mü? Şöyle de saçları var. Toprak altı işaret bu arkadaşlar. Diyarbakır'dan geldi. Diyarbakır'da yaklaşık 50 milyar define var. Toprak altı, toprak üstü işaretleri Diyarbakır'ın çoktur arkadaşlar. Şu da ağzı. Genelde elleri ağza koyarlar. Bunu asla unutmayın. Şimdi burada el işareti var. El işareti para demektir arkadaşlar. Para. Bakın şu baş parmak, şu bilek. Yani el işareti varsa bu da arkadaşlar sol omuz. Sol omuz ne demektir? Sol yön demektir. Sol el ne demektir? Sol yön demektir. Yani el böyle ise zaten bu tarafa bakıyor. Yani sol yönler, el bu şekilde ise böyle olur arkadaşlar. Sol yönler bu şekilde. Bu oklardan bir tanesi olur yani. Bu şekilde. Yani bu oklardan bir tanesi olur. Şimdi şurada zaten tam bir yönü vermiş. Şuraya gelelim.
Şöyle. Bakın burada iki tane murç deliği yapmış. Şöyle iki murç deliği var. Bunların yönü de bu tarafa bakıyor. Yani yön bu tarafta bir yerde yani arkadaşlar. Yön bu taraf yani. Bu tarafta bir yerde. Şimdi bitti mi bitmedi. Peki bizden ne istiyor? Bizden şunu istiyor arkadaşlar. Diyor ki peki bu ne kadar mesafededir? Yani bu yer. Burayı ölçüp 7 ile çarpıp bu ok yönünde gidebiliriz. Şu ok yönlerden bir tanesine gidebiliriz. Baktık olmadı. Buradan buraya kadar ölçüp bu ok yönlerde gidebiliriz. Özellikle şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın şurada, bakın özellikle şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada murç deliği var. Burada da bir ova var. Oluk gibi bir şey. Yani yön vermesi için bakın. Gördünüz mü? Şu yön veriyor yani. Yön veren şu. Murç deliğinin ağzı buraya bak. Tam yön bu taraf arkadaşlar. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu kolu ölçüp 7 ile çarpıp tam şu yönde gideceğiz. Yani bunu ölçtük, kaç santim çıktıysa 7 ile çarpıp tam bu yönde giderek alan taramayı kullanacağız. Peki gittiğimiz yerde bizi nasıl bir şey karşılıyor? Nasıl bir yer şey yapacağız? Muhtemelen arkadaşlar kayası bu şekilde. Burası aşağı kısım böyle. Üst kısım böyle. Burada böyle bir yarık var. Şöyle bir çatlak var burada. Kayanın çatlağı var. Şurada şöyle dengesizlik var kayada. Böyle bir kaya var. Şu şekilde krokisi. Kayanın buraları düz. Buraları düz. Burası düz. Burası üst kısım. Burası da üst kısım. Böyle bir kaya bulacağız. Böyle bir kayayı bulduğumuz zaman bu az önceki murç deliği, gözün olduğu yer ve şurada bir mühür var. Ben bunlara mühür diyorum. Özel bir damgalıyorlar sanki böyle. Özel bir manası var. Mühürlü bir mal. Mühürlü define diyorum ben onlara. Evet. Şurada da define arayacağız arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi murç deliği olan yerlerde define arayacağız. Başka nerede murç deliği var? Bakın burada var. Üst kısmında bakın şurada define var. Şurada var. Şurada var. Murç deliklerinin olduğu yerde kayada, bu kayaya gittiğimiz zaman orada şey yapacağız. Ama burada mühür var. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Mühür. Bu bir mühür. Özel bir anlamı var. Kutsal bir eşya saklandığı zaman olabilir. Bakın şu şöyle bir mühür işareti. Kayanın tam burasına saklamışlar. Bakın şurada da murç deliği var. Şurada da bir çizik var. Şurada da iki tane murç deliği var. Şurada murç deliği olan yerleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, toprak altı işareti bu şekilde bulunmuş. Gördüğünüz gibi sanki bir papaz kafası var değil mi? Yani sol elini şöyle yapmış bir kafa var. Şöyle hafif bakıyor yani. Diyarbakır'a sevgiler, saygılar arkadaşlar. Diyarbakır'a kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Diyarbakır candır. Hoşça kalın.
Alan taramayla derinlik nasıl alınır onu göstereceğim. Farz edelim ki bu bir toprağın altında. Aşağıda define var mı yok mu? Nasıl anlayacağız? Metre ile derinliği ne kadar nasıl anlayacağız? Onu göstereceğim arkadaşlar. Kaç metre derinlikteyse şimdi onu anlayacağız. Lakin altta define yoksa, yani metal, altın, gümüş yoksa, bronz, elmas yoksa çubuk derinlik vermez. Şimdi öncelikle bakın metreyi uzatıyoruz. 3 metre, 5 metre, 10 metre uzatıyoruz. Şunu şuraya koyduk. Öncelikle çubuğun metre üzerindeki tepkisini ölçelim. Bakın metreyi açtık. Çubuk metre üstünde nasıl bir tepki veriyor? Bakın metre üzerinde çarpı yaparak gidiyor. Bakın çarpı yaparak gidiyor. Görüyor musunuz? Bakın çarpı yaparak gidiyor. Metre bitince açıyor. Doğru mu? Metre üzerinde çarpı yaparak gidiyor. Tünel üzerinde de çarpı yaparak gider. Havalandırma üzerinde de çarpı yaparak gider. Toprak altında elektrik kablosu, su borusu varsa da üstünde çarpı yaparak gider. Şimdi bu define ne yapıyoruz? Buraya koyduk. Çubuk ne yaptı? Geldi arazide çubuk bunun üstünde çarpı yaptı. Şimdi bunun metreyle derinliği kaç metre olduğunu nasıl anlayacağız? Aşağıda define var mı yok mu? Çünkü araziye çıktığınız anda bu çubuğa su da, suyun enerjisi de çeker, demir enerjisi de çeker, kaya enerjisi de çeker. İşte havaya da çarpı yapabilir. Toprak altında hava varsa ona da çarpı yapabilir, metale de çarpı yapabilir. Şu hareket altta değerli var demektir. Ama aşağıda hava boşluğu varsa, su boşluğu varsa ona da çarpı yapar. Bu çubuk suya gitmez ama suyun boşluğuna çarpı yapabilir. Ya da odanın boşluğuna çarpı yapabilir. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bakın. Geldi, çarpı yaptı, açtı. Doğru mu? Şimdi çarpı yapan yer neresi? Tam bunun olduğu yer. Ne yapıyoruz? Tam bunun olduğu yere metreyi uzatalım. Şöyle.
Tam bunun olduğu yere metreyi, tam çarpı yapan yere metreyi uzatıyoruz arkadaşlar. Tam çarpı yapan yerin ucuna. Bakın tam çarpı yapan yerin ucuna metreyi uzattık. Şimdi çubuk ne yapacak? Önce değerliye bir çarpı yaptı ya da hava boşluğuna. Sonra yarım adım attığımız zaman açıyor. Bakın yarım adım attığımız zaman açıyor. Bakın. İyi anlayın. İzleyip de anlayamayanlar var. Bakın yarım adım atınca açtı. Sonra metrenin üstünde çarpı yaptı. Bakın şimdi bize derinliği verecek. Gidiyoruz. Bakın burada açtı. Bakın tam burada açtı. Tam açtığı yere indirelim. İndirelim. Kaç santim? İşte burada gördüğünüz gibi 100 santim. 100 santim. Şimdi 100 santim doğru mu? Şimdi ben çubuğu tutarken çubukla yer arası kaç santim? Şöyle ortalama çubukla yer arası kaç santim? Şöyle tuttuğuma göre doğru mu? Şu şekilde tutuyorum. Çubukla yer arası kaç santim oluyor? Şöyle tam şurası. Tam şurası. Kaç santim? 1 metre. Gördünüz mü? 1 metre. Yani şimdi ben buradan buraya düştüğüm zaman 1 metre düştüğüm zaman geriye bir şey kalmıyor. Geriye derinlik kalmıyor. Demek ki aşağıda define yok anlamına geliyor. Aşağıda define yok anlamına geliyor. Yani derinlik yok. Eğer bu 10 metre aşağıda olsaydı metre bizi 11 metre götürürdü. 1 metre düşerdik, 10 metre santimine kadar verir. Evet arkadaşlar. Bu alan taramanın özelliği ne? Bu alan taramanın özelliği su ve doğal kayalara gitmez. Demire gitmez. Ama mezar, altın, gümüş, elmas, zümrüt, bronz, işlenmiş mermer, heykele gider. Bir de bu alan taramanın gücünü arttırmak için ekstradan ne yapacaksınız arkadaşlar? Ekstradan bakın ben iki pil kullandım. Bu kıskacı artı olanı bakın. Artı olan kabloyu bakın burada artı var. Artı olan pili şu sapında boru olan sapa takıyoruz. Eksi olanı da bakın bu da eksi. Eksi olanı da öbür sapında bir şey bulmayan şeye takıyoruz. Böyle taktığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Şunu da şöyle cebe koyun. Ya da buraya iple bağlayabilirsiniz. 20 voltluk akü kullanın ya da 20 ya da 10 tane pil kullanın daha iyi olur. Şöyle koyduğunuz zaman arkadaşlar çubuk gümüş ve altın bronza daha fazla gider. Kemiğe gitmez. Ve şu an elektrik vermeden, akü vermeden 300-400 metre gidiyorsa bu şekilde 600-700 metreye kadar gider. Pil sayısı arttıkça çubuğun gücü artar. Evet arkadaşlar.
Çubukları eldivenle tutmanın ekstradan bir faydası yok. Ama iki türlü de deneyin. Kararı siz verin eldivenle. Evet arkadaşlar. Biz bu şekilde sade gönderiyoruz. Bu şekilde sade gönderiyoruz. Pili, aküyü siz bağlıyorsunuz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bu saf kromdur, dolu çubuktur arkadaşlar. Ha, su bulmak isteyen varsa bu çubuk suya gitmiyor. Ama ağzında bir yudum su tutup arama yaparsa su ve su kuyusuna gider o zaman. Metreyle de ölçersiniz. Derinliği net verir. Metre yoksa uzun ip de olabilir. İp, bildiğiniz ip. Naylon ip, pamuk ip. Ama ip biraz kalın olursa şöyle yarım santim kadar daha iyi olur. Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Evet, bunlar dolu çubuktur ha, işlenmiştir bu. YouTube Define Kralı kanalına sizi bekliyorum arkadaşlar.